Selamlar dostlar. Ark Ragnarok'un 5. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu kez sizi sandalyeyle karşıladım. Hop inelim. Bugün Ankylosaurus evcilleştireceğiz. Her şeyimiz hazır. Bu bölümde şeyde gideceğiz. Neydi ismi? Yaptı onu. Petrol kaynağı var bir tane. Orada gideceğiz. O zaman ben daha demin o petrol kaynağına bakmaya gittim. O sırada dondum. Donarken de bir tane ankilo gördüm. Kaç level verdin sen? Canım benim. Gördüm 370 level. 370 level ankiloyu aldım. Dur lan gel buraya. Şeydeki olay, traktiki olay olmasın, gel buraya. Gel kanka oraya, tamam gel. Video dışında çok az kasıldım ya. Çok da bir şey yapmadım ama ortam başladık. Pasif aldık. Alalım da. Oradan bir şey gelmesin. Zınk. Başladık. Lan vurma. Bunları yıkar. Yok yıkamaz ya, o kadar. Vurmuyor. Yani vurması, yıkması için bir 100 tane falan vurması lazım. 100 tane vurana kadar biz onu bayıltırız herhalde. <laughs> Hadi bakalım. Tamam. Aslanım sen vurma ya. Bak yıkacağım bir şeyler. Sen gibi duruyor. Korkutuyorsun beni. Totona vururum. Totona vururum. Totona vururum. Ağzını bir tane de vurdum. Hadi bakayım. Bana vurma da bana tek atarsın. Evet, tek atar bana herhalde. Atar. Artık seninle metal toplamaya falan gideriz. Hadi şu kaldı torpun. Sen ne yiyormuşsun? 28 tane meje meyvesi mi? Oha yani ha. Yoruldu herhalde. <laughs> Tamam vurması bitti onun ya. Daha vurmaz o. Daha vurmazsın değil mi? Totoş. Gel buraya gel. Gel buraya. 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 Cık. Gel buraya. Oğlum oranın kapısını kırmış lan. Öküz. Bilmem. Kapıyı kırmış lan lan.
O benden, ben ondan salam ya. Allah Allah. Anlamadım gitti yani. Güzel kardeşim kırıyorsun. Ben de buradan bakıyorum ne güzel sıkıyorum. <laughs> Tutuşuna vurdum böyle bir tane. Tutuşuna vurdum. Hadi gel benim ol. Benim olmasan. Şarkının tam bilmiyorum. Çık yok. Zınk. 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 Bayıl salak. Ben de büyük bir şey sandım. Ne konuşmayı unuttum burada. Salak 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 salak. Şöyle sakin ol sen. Sen sakin ol. Korkma, hiçbir şey olmayacak. Kabuğuna vursam kaç vuruyorum? Aynı vuruyorum. Hep aynı vuruyorum. Evet, tam bir K kaldı. Bir 10 tane dart kaldı herhalde. Ay arkadaşlar bu arada birazcık hastayım. Sesim biraz kötü. Öksürebilirim. Öksürsem mikrofonu kapatırım. Hop gitti bu arada. Şimdi sen ne istiyorsun? Çilek sana bulamam. Ay meyve meyve. Çok özür dilerim. Atmayıcı meyvesine. Bu burada ayılmazsa da kolay kolay diye düşünüyorum. Oha ya. Burada kolay kolay ayılmaz diye düşünüyorum. Ayılırsa da durur orada. Biz gidelim. Şu petrol şeysini takalım. Yapalım. Her şeyde koordinatı. Bir dakika ona bakmam lazım bir. 31 34. Ama dur. İlk önce şey yapmak istiyorum. Ne? Teleport. Teleportla gidelim oraya. Oraya teleportla gideriz. O teleport bir tane yapabiliyor muyuz? Yaparsın. Tamam.
Pterodonlar daha mı hızlı ya? Daha hızlı tabii ki de. Fıstık daha hızlı bence. Bizim Mert fıstığa bayağı bir hız vermişti. Fıstık bana daha hızlı geliyor gözüme. Şöyle. Şöyle C'ye basa basa daha hızlı bir şekilde gideriz. Güzel, tamam. Şu da var elimde. Şunu da hemen yakarız. Buradan şöyle bir C ile geçerim adamı. Tak. Tak diye vurdum geçtim. Şimdi. Tamam, üşürsek sıkıntı yok. Bu tarafa gitmem lazım ama bu tarafa doğru gitmem lazım. 34'e 30 şöyle. Baba şöyle. 31 34 değil mi? Pardon bakayım. Hani 31 34 pardon. Buraya gitmem lazım. Şuralarda bir yerdeydi. Şurada mıydı? Oo, görmem lazım. Şuralarda bir yerde olması lazım. Buralarda. Burada. Ben daha burayı temizlemiştim. İnşallah ölmeyiz. Adını değiştir. Petrol. Bir tane daha yapıp geleyim mi? Burada sanki bir tane daha vardı. Şurada bir tane daha var. Aynen. Bir tane daha var. İki tane olsun. Başka var mı? Varsa onu da koyarız. Yok sanırım. Hemen base ışınlanalım. Base Dino. Base'in içi. Base'in içine ışınlanalım. Hemen geldik. Burada bir fabrikatörü yapmıştım. Pet. Base'i yapmak için sırf yapıyorum petrolü. Base'in şurada birazcık üretmiştim sanki ben. Daha demin. Oğlum lan. Öleceğiz ha. İşte petrol şey yapmana gerek yokmuş yani. Zaten yeterince şeyimiz oldu.
Şöyle gibi hemen. Şu kilomuza bakalım ya. Ne durumda? Ayılmazsın değil mi? 180 lira alacakmış. Kusura bakmayın, yine mikrofonu kapattım. Hasta olduğu için biraz öksürüyorum ya. Bir de oruç vuruyor. Oruçtan dolayı birazcık da öksürüyorum. Boğazım falan kuruyor. Hemen petrolümüzün oraya gidelim. Oo, bir tane daha varmış lan burada. Şöyle açalım bakalım. Başka. Bir tane orada var. Bir tane daha mı yapıp geleyim yani? Yok, bu kadar gerek yok bence. Abartmaya geç gerek yok. Ama kendi kendine çalışsın burada. Bölümde bir dinozor daha mı alsak farklı bir tane ya? Düşünüyorum, düşünüyorum, düşünüyorum. Oy. Hop. Ben post kazayım da. Çık, ölüyoruz, çık. Neyse, bir daha gireyim. Tamam, hadi bu sefer kavga etmeyelim. Saldırma, saldırma. Oha, bu kadar ayı ne işi var lan burada? O petrol şey değil mi? Aynen.
Kaçayım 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 şöyle biraz. Tamam yeter ya. Benim için kafi yani. Böyle kurs mu alsak bir de ya? Ben bunu doğru kurs taşır mıyım? Bir de bir seviye düşükmüş bununla. Taşıyabiliyorum ama dedim bakayım. Taşıyamıyorum. Şöyle müsait bir yere gideyim. Müsait misin? Müsait. 8. Kartalı çağır. 8. Tamam. Bir tane buradan da doğayla kurs alıp böyle gideyim. Oo, siz kaç dersiniz? Saber tutma alsam ya. Yok be. Almayacağım. Bu bölüm değil. Bu bölümü almayacağım Saber tut. Şöyle bir saniye hemen 10 BS yan tarafa alayım. Ah, tamam. Şöyle de bakalım nelerimiz varmış. O kolay gelsin. Zınk. Zınk. VS'ye yardım ettim ben biraz. Bir şey yok tamam, bir şey yok tamam. VS'ye yardım ettim. Hemen kızmayın bana. Hop şunu keseyim. Tamam devam. Böyle birazcık gezinelim. Burada metal mi varmış lan? Oha. Oha. Bir sürü metal var lan burada. Şöyle gamma 3 yap. Gamma 3 iyidir. Ay yine öksürdüm. Hasta olup da video çekmek zormuş. Eskiden YouTuber'ların kızıyordum böyle hasta olunca video çekmiyorlardı. Anlıyorum hallerini. Video çekmek harbiden zormuş. Ben nereye geldim ya? Yağmur ormanlarına geldim. Gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. Ay ay.
Dur hemen kaç. Peşimde ordu var diyeceğim, yokmuş bu sefer. Geçen peşimde ordu vardı. Böyle Cruz 128 ya yemez. Tamam. Böyle Cruz 128. Aa, sen kaç levelsin? Sen kaç levelsin? Aa, sen Doedicurus'a benzettin lan bunu. Kurtardım ha, değmezmişsin sen. Buralarda bulacağım bir tane yüksek ihtimal ya. Oy. Kalsın burada ama ben yine de arayayım biraz daha. Bu Rex kaç levelsin? 142. Merhabalar. Kolay gelsin. Sıkıntı yok ya. Biz bir Doedicurus arıyoruz. Bir 300 olur, 250 olur, 400 olur. 800'e kadar o çıkıyor yolumuz var. Bu daha yüksek seviyesi yoksa ben alıp gideceğim. Sen kaç leveldin kanka? 42. Senin canın da yok lan. Seni bizim evin orada bırakayım ben. Senin canın da olsun. Sen kaç levelsin? 128. Zaten bakmıştık buna. Ben bu arkadaşı alıp gidiyorum. Var mısınız? Gelmek isteyen var mı? Doedicuruslar. Gidiyoruz bak. Bak gidiyoruz. Bak bir daha gelmeyiz. Oo Rex abi sen kaç levelsin ya? 384 ne öyle? Alacağım ben Rex. Rex kaçıncı? 10. bölümde herhalde Rex almayı düşünüyorum bölüm planlarıma göre. Ama belki daha erkene çekebilirim mesela. Şimdi Doedicurus normalde bir sonraki videoda ya da ondan sonraki videoda evcilleştirmeyi düşünüyordum. Ya da daha erkene denk geldi şimdi. Çünkü bak bu arkadaş ne durumda acaba? Sen bana gezin kanka. Senin daha var ya herhalde. Ankara kalksın arkadaşlar, ben geleceğim. En iyisi öyle olur. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar evet, 89 şu anda. Herhalde bir tane ya da iki tane kaldı yemesi için. Hemen başlatayım dedim. Son dakika gördüm. Böyle kuşla gezintiye çıkmıştım. İsmine bakacaktım. Ne diyor ismi ya? Yerini üreteceğim ona göre.
Anki. O bir tane isim uyanıyor. Hop. Anki. Bu herhalde ya. Burada benim bir tane bulduğum şeyler vardı. Onlar nerede? Orada sanki yok. Değil, tamam. Boş verin. Ankilo yeri şey var sandım ben. Yapalım bakalım. Bir şey kaybetmeyiz. Bir şey eksilmez. Ben Ankilo diye yazılıyor bunu. Al. Evet, hoş geldin kanka. Sen git kanka şeye. Ben biraz bunu gezineyim. Sen git. Gel sen. Hop. Böyle yapalım. Şöyle yapalım. Tamam. Bakalım nasıl bir şeymiş. He, bu arada Doedicurus'u öldürdüm. Vurdum bir iki tane şurada dartla baktım. Yavaş yavaş yükseliyor. Zaten ihtiyacım yok dedim, hemen öldürdüm. Bu bence base'e bir şey toplasa bu daha çok şey level alır bence. Kanka gidelim, tamam yeter. Hop şöyle şöyle meyve toplasın. Bunu nasıl seviye kasacağız anlamadım ki ya. Meyve topluyor ha. Şimdi bu taşa vursam. Çakmak taşı daha fazla çıkartır diye biliyorum ben. Öyle hatırlıyorum. Tabi demir daha çok topluyordu ama benim bildiğim çakmak taşı daha fazla çıkartıyor. Deneyelim. Zınk. Aynen öyle, çakmak taşı daha fazla çıkartıyor. Bu saman toplar bir de bu kesin. Aynen öyle. Sadece hız ya. Hareket hızı. Seninle bir ara metal toplamaya gideriz kanka ya. Şimdi ben burada oraya koşamam. Dino'ya ışınalım. Böyle. Kardeş geç şöyle bir çıkayım. Şu arkadaşı şurada şöyle bir kapımızın önüne çekelim. Tır döndürüyormuş gibi hissediyorum zaten şunu kullanınca.
Kuşlar şurada durmasın. Benim psikolojim bozuluyor. Burada kartal mı sen vardın? Sen maç değil miydin ya? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Hopzık. İndik. Bakalım şuna bir. İsmine Demirci koyalım. Adını Demirci. Demirci. Hop hop. Demircimiz burada. Şimdi demircimize şey direlim. Oo, şundan bir tane bu pişmiş lezzetli et. 5 tane bende var. Kaç tane lazım ki? 10 tane lazım. Ha, o zaman bunu sonra yediririm. En iyisi sonra yedireyim ben bunu. Evet arkadaşlar, bir dakika. Şu gözüküyor, gözükmüyor. Bir videonun daha sonuna geldik. Bildiğiniz gibi Ankylosaurus evcilleştirdik bugün bu bölümde. Gelecek bölümdeki planım neymiş ona bakayım be. Gelecek bölümde ne yapacağım? Ne edeceğim? Sabertooth var. Raptor var. Sabertooth'lu Raptor belki aynı anda alabilirim. Olabilir öyle bir şey. Bakacağım ona. Daha karar vermedim. Yorumlarda belirtirseniz istiyorsanız, sizin kararlarınız çok önemli. Yorumlarda belirtirseniz ne istediğinizi, ona göre önümüzdeki bölüm onu yaparız. İlla benim çizdiğim, yani düşündüğüm projeye göre gitmemize gerek yok yani. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Açıklama kısmından Discord ve Twitch adreslerimiz var. Discord adresimize gelerek bizlerle beraber oyunlar oynayabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.